Çekeyim bari.
Ay, hepimiz için delireceğim. Takım renk arabası.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Baba dizisinin yeni bölüm kamera arkası set görüntülerinden, doğum günü kutlamasından özel videoları, özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızın en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden hazırladığım en muhteşem videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.